Ben bazen diyordum, dünya krize girse en az etkilenen sektör biz olacağız diyordum. Şimdi en fazla etkilenen sektör oldu.
Pandemide en az etkilendiğini düşündüğümüz sektörlerden bir tanesi gıda sektörüydü. Vitrinde gördüğünüz gibi envai çeşit ekmek belki de pandemideyken sofralarımızı süsledi. Ancak alanlar fiyat pahalanmasın istiyor, satanlar da unun fiyatına yetişemiyor. Her gün değişen un fiyatları fırıncıları artık yavaş yavaş eritmeye başlamış.
Yani e, nasıl söyleyeyim, un fiyatları üç yüz liraya buldu. Maya fiyatı yüz altmış lira. Yani bırak iki liraya, iki buçuk liraya kurtarmaz yani ekmek. Çünkü her maliyet yükseldi. Bugün mazottan tut, elektriğe, suya hepsini de zam geldi. Ee, yani fırıncılık yapılacak durumu gelmedi yani. Artık bıraksa bırakılacak o durumda. Çünkü e, ya tamamen kapatacaksın ya da böyle zararına devam edeceksin. Bak İstanbul dört lira diyorsunuz. E, biz daha iki buçuğu alamadık. E, uncuyu soruyorsun, dışarıdan alıyoruz. E, artık dolarla, eurolarla aldığımızdan dolayı. E, onlar da ister istemez un fiyatlarına böyle her gün otomatik bağladı sanki. E, bugün soruyorsun işte on lira fark attı. Yarın soruyorsun yirmi lira fark attı. Bugün üç yüz lira. Yani nasıl geçen sene düşünürsen yüz liraydı unumuz. Bu sene üç yüz lira. yüzde iki yüz artış mı olur? Yani çok zor yani. Fırıncının işi de zor. Yani burada fırıncı şu an zor durumda yani. İki buçuk değil üç lira olsa ancak kurtaracak kendini. Çünkü her şey arttı. Ekmek ucuz. Bugün gevrek iki buçuk lira oldu. Ekmek iki lira. Yani nasıl söyleyeyim? Ee, bir ekmekten iki tane gevrek çıkarabilirsin. Ama ikisini sattığı zaman beş lira, biz iki lira. Yani biz zor durumda kalıyoruz. Yani zam verecek. Neymiş? Ee, yazı gelecekmiş. Yazıdan sonra bizi zam verecekmiş. Ama biz gün gün eriyoruz. Hep cepten gidiyor yani. Aldığımız un üç yüz lira, sattığımız iki lira. Çok zorlanmaya başladık. Aldığımız zamı sevinemiyoruz. Neden? Hep maliyet yine yükseliyor. Yani şimdi bugün zam alsak yarın on, on lira yirmi lira daha koyacak. Benim cepten alıp götürüyor. Yani iki senedir hiç zamı sevindiğimiz yok. Çünkü hemen maliyet yükseliyor. Dediğim gibi bakkalın ondalığı, elemanın maaşının artışı bunları alıp götürüyor.
Kaç lira olmalı ekmek?
Vallahi şu an üç yüz liraysa üç yüz, en az üç lira olması lazım. Yani üç liranın altında zam gelirse yine kurtarmaz. Çünkü bu fiyatları üç yüz lira. Şok edici bir fiyat.